Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Woohoo! Bugünkü videomuzda başlıkta görmüş olduğunuz gibi yine bir tiktok, tiktok taktik <laughs> tepki videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bir tiktok kullanıcısı olduğum için tiktok videoları çok fazla karşıma çıkıyor. Çok fazla bakıyorum. Biliyorsunuz ki ben ilişki taktik e, videoları çekmeyi seviyorum. Dolaşırken Kartal arkadaşımız, Kartal Cihan arkadaşımıza denk geldim. Ve çok güzel taktikler verdiğini fark ettim. İlk defa arkadaşlar, ilk defa bir erkek, <laughs> ilk defa domuz demeyeceğim. Bir erkek gerçekten güzel taktikler veriyor. Kendini düşünmeden taktik veriyor. Hani anladın mı? Şu erkek şey der ya işte şöyle olun, böyle giyinin, şöyle yapın falan. Şimdi onlara sinir olduğumu hepiniz biliyorsunuz. Gerizekalılar işte beni linçlemeye falan çalışıyorlar kendi hallerinde. Yapamıyorlar. Beceremezsiniz. Buradan da onlara ileteyim bunu. Canım sizin gücünüz yetmez bana. Bir bilin, kızlara sizin gücünüz yetmez. Boş yapmayın. Devam edin. Siz devam ki. Aynen. <laughs> Gerçekten güzel taktikler verdiğini gördüm ve çoğu videomla da acaba dedim beni mi izlemiş diye düşünmedim değil. Çünkü gerçekten benim verdiğim taktikleri de vermiş çoğunlukla. Ee, videosunu çekmek istedim. Öncelikle bu tarz videoların gelmesini isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşundaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Tabii ki beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi de lütfen unutmayın. Bu arada beni TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Artık TikTok'tayım biliyorsunuz ki. Bu arkadaşımızı da isterseniz takip edebilirsiniz. Aşağıya ben TikTok linkini bırakacağım. Bence lafı fazla uzatmayalım ve başlayalım izlemeye. Hazırsanız başlayalım. Kartal arkadaşımız bakalım. Burada diyor ki kızların ve erkeklerin düşünce farklılığı. Bakalım neymiş? Bence erkekler değil. Bence bizimle kızlarla domuzların farkını anlat burada. Her iddiasına girelim bakalım. <laughs> Hadi konuş bakalım.
Kızların ve erkeklerin düşünce farklılığı. Kız zanneder ki kafeye gideceğiz, bir şeyler içeceğiz. Ama erkeğin aklında bin bir türlü düşünce vardır.
Hı. Ne dedim?
Aşkım kafeye değil de bize gitsek güzel bir şöyle sana çorba mı yapsam? Ya da sana şöyle güzel bir soslu bir makarna yapayım. Hiçbirini istemiyorsan bari tatlı yiyelim aşkım. Hem beraber yaparız, daha da güzel olur. Hem sen benim elimden hiç tatlı yedin mi? Ben kabartma tozunu getiririm, sen de yumurtasını kırarsın. Birlikte güzel bir tatlı yapmış oluruz. Halbuki o iş öyle değil. Oo, o tatlı nerelere gider. Aman diyorum, böyle yalanlara kanmayın sakın arkadaşlar. Seni eve götürmek için elinden geleni yapacaktır. Şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar.
Duydun mu?
Kafeye gittiniz, güzelce oturdunuz, bir şeyler söylediniz, yediniz, içtiniz. Aşkım benim evde ufak bir işim çıktı, e, mecbur gitmem lazım, İstersen sen de gel. İstersen sen de gel derken böyle <laughs> şey içten içten söylüyor gelmen için. Sakın ha diyeyim, sakın ha o eve gitme. Adımını atma. Senin iyiliğin için konuşuyorum.
Az çok biliyorsun.
Bu çok doğru değil mi? Burada gerçekten nokta atışı yapmışsın Kartal. Kızlar bak bunu sakın yemeyin. Böyle bir şey yok. Bir şeyini mi unuttun? Defol git kendini al. Tatlı mı yiyeceğiz? Oturalım güzel bir yerde yiyelim birlikte tatlı. Ama şey söyleyince böyle biliyorum işte biz de safız biz de. <laughs> Hani ay birlikte yaparız, ay çok eğleniriz falan bir cezbediyor seni burada ama sakın. Bak sakın, çok doğru söylemiş burada Kartal. Oğlum biz kime güveneceğiz? Tatlı da mı yemeye? Yemeye. <laughs> Bakalım burada da diyor ki erkek tavlama sanatı. Kızlar erkekleri tavlıyoruz. Hadi bakalım.
Bir arkadaşımız yorum yapmış. Ee, yakışıklı çocuklar nasıl tavlanır diye. Bakın kızlar. Her zaman kendinizle barışık olun. Ve kendinizi sevin. Kendini sevmen artı bir puan olacaktır. Çünkü e, yakışıklı erkekler özgüveni yüksek kızları beğenir. Hani o manyak e, K'lara ulaşmış çocuklar var ya. Diyorsun bu çocuk çok yakışıklı ya, kesinlikle bana bakmaz. Hayır arkadaşım, o çocuk sana bakar. Niye bakmasın? Sebebi ne? Ya bakmaz işte, o çocuk çok yakışıklı çünkü. Sen hele bir yaz. Bak bakalım bakıyor mu bakmıyor mu? Yeter ki yazmayı bil.
Sen hele bir yaz.
O çocuğa sen ne haber, nasılsın, selam diye yazarsan bir şey bekleme. Dikkatini çekecek şeyler yap. Örneğin bir kusurunu bulabilirsin. Yaptığı bir eleştiriye yorum atarak da başlayabilirsin. Ya da ona farklı bir soru sorabilirsin. Uzun sorular yani arkadaşım kısacası. Ee, ne haber, nasılsın herkes söylüyor. Ve eminim ki konu konuyu açacak ve sen bu çocuğu tavlamış olacaksın. Şimdi ben bu dediklerimde haksız mıyım arkadaşlar?
<clears throat>
Bir arkadaşımız yorum...
Şimdi şöyle bir şey var. Evet bak doğru söylemiş. Ay onu tavlayamam. Ay bunu şey yapamam. Şu çok yakışır. Hayır kardeşim, sen bir kere kendine güvendikten sonra hani diyorum ya ben yapacağım de olmayacak hiçbir şey yok. Bu konuda zaten hemfikiriz ya. Ama bizim amacımız ne? Bak bur- burada bir tek fark var arkadaşlar. <laughs> Biz mesaj atmadan tavlamaya çalışıyoruz. Bizim kuralımız bu çünkü, anladınız mı? Bizim yapmaya çalıştığımız şey bu. Ama olur da mesaj atarak tavlamak isterseniz bu arkadaşımızı dinleyebilirsiniz elbette ki. Ayrıldıktan sonra bir erkek hesaba bakar mı? Evet, konumuz bu. Bakalım.
Ayrıldıktan sonra hesabınıza bakarlar mı? Evet arkadaşlar, bakarlar. Nasıl bakarlar? Fake bir hesap açarlar.
Canım patlamış mısır istedi. <laughs> Nasıl iştahlı yiyor. Evet.
Bir tane de değil arkadaşlar. Birkaç tane fake hesap açarlar. Yani siz onu engellersiniz, o diğerini açar. Bitmez arkadaşlar. Sizi yaklaşık bir iki üç ay böyle çok net takip ederler. Aslında size Hem unutmak isterler hem de unutmamak. Yani soruları da şunlardır arkadaşlar. Soru sorabilirler, D M atabilirler, mesaj atabilirler size. Sevgilin var mı? Kaç yaşındasın? İşte birini çok sevdin mi? Bu tür mesaj atarlar. Maks, maksat e, muhabbet olsun, torba olsun. Çünkü sizinle konuşmak onu yüceltecektir arkadaşlar. Ona pozitif bir enerji verecek. Onun mutlu olmasını sağlayacaktır. O yüzden bu adımı atıp e, öyle mesaj atarlar, e, takip ederler. Size bakmak isterler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi ben ne diyorum her zaman? İşte yok stalklamaz diye bir şey yok kardeşim. Biz nasıl bakıyorsak, biz nasıl stalkluyorsak bu domuzlar bizi stalklar. Anladınız mı? Yani stalklamaz. Hayır. Erkekleri iyi deşifre etmişsin. Şimdiki konumuz ise bir erkek kızın neresine düşer? Şu düşme kelimesi artık neyse, herkes birbirine düşüyor zaten. Bakalım bu domuzlar nasıl kızlara düşüyormuş? Kızın neresine düşüyormuş? Hadi konuş bakalım.
Bir erkek bir kızın neresine düşer?
<laughs>
Kızların çekici yanları neler? İlk olarak gülüşler. Gülüşlerinizi eksik etmeyin. Gerçekten e, kızlara gülmek çok yakışıyor ya. Yani bunu şöyle de diyebiliriz. Bir erkeğin en çok dikkat ettiği şey gülüştür arkadaşlar bir kızda. İkinci olarak e, böyle süze süze bakışları. Bir de kızların noktalayıcı böyle konuşmaları var ya. Ve de arkadaşlar erkek e, bir kızı çekici olsun ister. Kararlı ve istikrarlı olsun ister. Yani kısacası böyle ne yaptığını bilen bir kızla olmak isterler. Ve kızdaki bu davranışlar erkeğin çok çok hoşuna gider. Dediğim gibi arkadaşlar içten olun biraz. Gülüşünüzü, tebessümünüzü hiçbir zaman onlardan eksik etmeyin.
Ay yok gül, yok pozitif ol, yok enerjik ol, yok şöyle ol, yok böyle ol. E, karşındaki domuz da öyle olması gerekiyor ki benim enerjimi yükseltsin, beni mutlu etsin ki ben güleyim. Hani içten bir gülüş atayım, anladım? Evet bak bu konuda hemfikiriz. Hepimiz işte düşmek değil de hepimiz gerçekten güler yüzlü pozitif insanlara bir tık hani çok daha iyidir ya bizim için. Tamam da kardeşim karşındaki insanın da böyle olması gerekiyor ki ben içten bir gülüş atayım. Sahte gülüşle oturursam yani karşındaki malın teki olursa ben orada zaten sahte gülüşle oturacağım. Evet, kız arkadaşım benden ayrılmak istiyor, neden mi? Bak bu çok iyi. Bu çok hoşuma gittiği için koymak istedim. Çünkü güzel konuşmuş burada.
Bir erkek kardeşim mesaj atmış. Abi demiş ee, kız arkadaşım benden ayrılmak istiyor. E peki ben de dedim ki sen ne yaptın da kız senden ayrılmak istiyor? Abi diyor işte e, ilgisiz davranıyormuşum. Mesajlarına geç cevap veriyormuşum. Yani kız haklı. İlgisiz davranırsan, çevrim içi olup yazmazsan, e kız ne yapsın başka? Arkadaşlar haliyle soğuyor. Yapmayın lütfen, rica ediyorum yapmayın. Biraz anlayın ya. Aynı şey kendine yapılsa ya biraz anla biraz. Ya insanın zoruna gidiyor biliyor musun? Ya istiyorum ki karşılıklı ilişki olsun ya. Birbirinizi anlayın, dinleyin, sorunlarınızı karşılıklı çözün. Ama yok. Şimdi
Bir şey diyeceğim, çok güzel konuşmamış mı? Alkışla. Burada ben al- alkışlasana kız. <laughs> Burada domuza çok iyi haddini bildirmişsin. Aferin sana, seni burada alkışladım bak. Kolay kolay herkese alkışlamam, seni alkışladım şu anda. Sen it gelsin çünkü mıknatıs ya, o karşındaki çekecek, illa gelecek yani. Oldu. Bir erkeğin çaresiz kalıp yazması da az hoşuma gitmiyor değil ha. Ha. Erkekler neden ayrılmak ister? Dinliyoruz.
Evet arkadaşlar, erkekler neden ayrılmak ister? Neden sürekli kendi dedikleri olur? Şimdi biraz bunu tartışacağız. Ya biliyorsunuz arkadaşlar, fazla sıkıya gelemiyorlar. Fazla bunaltmayın istiyorlar. Tamam, sizi de anlıyorum.
Oldu.
Seviyorsunuz, değer veriyorsunuz. Hatta haddinden fazla değer veriyorsunuz. Bana soracak olursanız fazla üstüne gitmeyin. Fazla bunaltmayın onu. Onlar istiyor ki annenizin babanızın nasıl bir ilişkisi var? Ee, sade ve doğal değil mi? İşte aynen öyle istiyorlar arkadaşlar.
Şimdi bir domuz neden ayrılmak ister? Yok annemle babamın ilişkisi nasılmış? Sadeymiş de falan. Kardeşim kırk yılı devirmişler neredeyse. Tabii ki sade olacak yani. Action olacak biraz, anladın mı? Action olacak işin içinde. Domuz, domuz ayrılmak istiyorsa zaten bahane çok. Bahane. Woohoo! Woo! <laughs> Ben zaten hep diyorum sıkmayın, bırakın, ne yapıyorsa ne ediyorsa yesin yani. Yiyorsa yesin. Defol git be canın cehenneme. Lütfen bu taktiği uygulamayın. Biz de bir erkeğiz demiş bakalım.
Bir erkek e, nasıl peşinizden koşar? Şimdi onu açıklayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gösterdiğiniz ilgiyi lütfen geri çekin. Daha az, daha kısa cümleler kullanın ona. Artık eskisi gibi olmadığınızın farkına varsın o da. Siz onu çok seviyorsunuz, o da sizi çok seviyor. Burada anlaştık. Ama onu koşturmak istiyorsun. Neden koşturmak istiyorsun? Çünkü senin değerini anlasın diye. Gülüşlerinizi sakın eksik etmeyin. Neden? Çünkü hem yiteceğiz hem çekeceğiz arkadaşlar. Haliyle peşimizden koşmuş olacak. Neden böylesin diye soracak sana. Benden soğudun mu der. Ne oldu, ne hata yaptım ben der. Arkadaşlar tabii bunu e, fazla abartmayalım. Çocuğun da kalbini kırmayalım. Yazık günahtır sonuçta. Pek tercih etmem açıkçası ama işte bazen yapılması gerek.
Ona yazık değil.
Ama biz yine de yapmayalım. Burada sadece bilgi veriyorum arkadaşlar. Kızlar size de söylüyorum tekrar tekrar. Bu taktiği lütfen uygulamayın. <laughs>
Ne kadar itersen seni o kadar ister yani, anladın mı? Hani ama dediği gibi şey olacaksın, mutlu olacaksın, pozitif olacaksın, arada mükemmel olacaksın ama arada iteceksin ki o, o mutluluğunu, o enerjini yine istesin, anladın mı? O yüzden bence bunu yapın. Yapmayın diyor ama yapın. <laughs> Adam ol da böyle şeyler yapmak zorunda kalmayalım. Ben ister miyim sana böyle taktikler yapmak? Ben ister miyim öyle uğraşmakla, dinlemekle, etmekle elim gitti. Adam olsan da yapmasam keşke ama işte ne yapacağım? Bu da evde kalmış kızlara gelsin diyor bak. <laughs> Evde kalmış kızlar ekran başına. Evde kalmaya son. Analarımız turşularımızı kuramayacak. Dinleyin. Evet.
Hiçbir kız evde kalmayacak. İşte size evde kalmamak için müthiş yöntemler. İstediğimiz kişiyi tavlayabileceğiz. Onun dikkatini öyle bir çekeceğiz ki. Hani diyorsunuz ya böyle, işte bu erkek benim olmalı. Evde kalmayıp bu erkeği tavlayacaksın arkadaşım. Yapacaksın. Çünkü sen güçlüsün. Vallahi güçlü değilsen de sen bilirsin. <laughs> Evet arkadaşlar, güçlü olacağız. Güçlüden kastım arkadaşlar, her zamankinden daha iyi giyin. Giyinmek gerçekten kendini daha iyi hisset. Özgüvenin daha yüksek oluyor. İşte biz de özgüvenimizi yüksek tutacağız ve evde kalmayacağız. Kendine git, yeni ayakkabılar, yeni tişörtler, yeni üstler. Önüne ne gelirse al. Artık havalı bir kız olacaksın. Madem bir şey diliyorsun, tırmalaman gerekir. Aynaya bir bak, saçını başını topla. O doğal makyajını aynana göster. Eminim ki aynaya baktığınızda ben güzel kızmışım ya diyeceksin. Bak bana hak vereceksin.
Ay ben ne güzel kızmışım be Allah'ım.
Aynaya koş.
Dur.
Hiçbir kız
Kartal dur, çok haklısın. Ben önce hiç fark etmemiştim bunu, biliyor musun? Allah'ım doğru söylüyor. Ben evde kalmam yani bence. <laughs> Baksın gel aynadan bak kendine. Sen de kalmazsın kesinlikle evde. Kesinlikle kalacağını düşünmüyorum. Bak. Güzellik desen sen de. İstikrar desen, inat desen sen de. Özgüven desen. Woo, woo. Kalmazsın evde. Merak etme canım. <laughs> Kendimi teselli. Kalmazsın. Sus. Şş, kalmazsın. <laughs> Ağlama, kendine gel. Hayır, anan turşunu falan kurmayacak bak. Çıkar şunları aklından. Herkes aynaya baksın ve bunu söylesin. Kalmayacağız be evde, saçmalamayın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım hem eğlenmişsinizdir hem de öğrenmişsinizdir. Bence güzel taktikler vardı. Bu arkadaşımızı erkekler biraz zorlayacak gibime geliyor şu saatten sonra. Eğer videoyu beğendiyseniz ve arada bu tarz TikTok serisi gelsin isterseniz, ben elimden geldiğince gelsin istiyorum. Çünkü siz de isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşuna yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesaplarından takip etmeyi de lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Bye.